Helal.
Bir de bir tık geride.
Biri önümüzde önümüzde. Ha kulübenin oradaymış, tamam.
Kulüp görsem.
Biri şu tarafta onun. Hangisini düşürdün?
Tamam şurayı.
Sağ tarafı düşürdün. Çok güzel. Diğeri de solda bir.
Sağdaki.
Nerede?
Şu ağaç. Öl.
Öldü mü?
Öldü. Beş kişi.
Gel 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 gel. Gel bu tarafa almamız lazım gel. Adam var adam var önünde adam var.
Siktir.
Oğlum başkası düşürdü beni ya.
O düştü. Arkadan basıyorum.
Bu küçük binanın arkasında. Yürü ikimiz beraber. Düşme. Buna koyayım boşa gitti. Öldü.
Aşağıda. Tamam öldü.
Helal. yedi altmış iki.
yüz tane var. Sağdaki düştü.
Nereye düştü?
Şu.
Bomba çok güzel düştü. Hadi öl. Adam adam şeyde şeyde yok kulübe tarafında.
Çok iyi.
Helal. Öldürme öldürme. Ne oldu lan ona?
Bunlar.
Helal. Bu sefer de ben düştüm. Ananın. Öldük ki biz.
Bir düştü.
Çıktılar.
Evet oymuş bot.
O ne amına koyayım botmuş ya.
Onun arkasında biri daha var sanki.
Yakın köşenizde ya oğlum adam. Vurdum şu dedim mi?
Evet, duvar arkası gördün mü?
Öldü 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 öldü. Onun canı az. Burada. Burada da var. Bu tarafta iki kişi.
S K S ile vurayım düşüreyim dedim de yok ya.
Helal bir daha var dikkat et. Duvar dışındaydı.
Hop.
Evet.
<laughs>
Tam işaretindekini düşürdüm.
Bir depo. Lan ne güzel çıkmıştı be. Mehmet abi iyi.
Evet. Gördüm.
Bir şey diyeyim mi? Şu evin arkası adam dolu. Karşı duvara geçelim bari de adamları vuralım. Aa, yukarıda Alperen gördün.
Şurada. Neredeler?
Çatıda
Kendimizi canlandırmak için.
Soldakileri vur. Soldakileri.
Şunu vurdum.
Helal.
Şu kaya kaldı.
Tamam ben bunlara bakıyorum.
Ben sol kayaya fokusum. Adam da o kaya da bildiğin.
Ben üstümüzdekileri oynuyorum ya. Geliyor mu? Düş. Buradan sanki birini vur. Üstüne oynuyorlar. Üstüne oynuyor. Soldan geliyor birisi sol ev. Sol sol sol.
Çıktı sağdan. Lan bunun kendi kaldırması mı var? Dur. Sikeyim arkamızdan geldiler.
Bu ne amına koyayım ya? Tamam tut beni, tut beni, tut beni, çok iyi.
Ben seni vurdum ya.
Dur tek şu yukarıda.
Sabitler.
Göremiyorum ben. Helal. Vurdum bir. Helal.
Şu ağacın orada.
Helal. Alana girdi. Önünde. Önünde, önünde, önünde. Beni vuracaklar.
Teknede şu üstünde.
Sana. İki biri.
İleri.
Sahilde işte. Helal.
Burada.
Vurdum. Önümde, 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 önümde. Gördün. Önümde. Tuttum beni. Az. Solda solda. Bak.
Tam düştü biri.
Helal. Çatı çatı üstümde, çatı üstümde, çatı.
Görmüyorum.
Üstüm çatı. Öldüm burada.
Biri düştü. Önünde. Öldür ikisini de.
Ya. Adamlar orada. İkisi de orada. Şurada.
Duvarın dışında mı? O tek kişi kaldı. Ha, düşürdüm, ölecek ölecek. Evet. <laughs>
Şurada koşuyorlar birileri.
Bak. Balyanın üstünde adam dans ediyordu. Ne alaka?
Şuradaydı. Evet.
Aman.
Mehmet abi ne yaptın?
Hadi biri gitti.
Burada.
Nerede? Görmüyorum.
Geldi arkadaş. Altına giriyor.
Benim altıma mı senin altına mı?
Yo, yukarıya çıkmış olabilir. Dikkat et.
Lan.
Evet, yukarıda şurada. Öldü.
Başka?
Abi orada kal sen. Sen o kulübede kal.
Şurada. Nerede lan?
Oldu ama kim öldürdü burada? Bir daha var. Geliyor sana, geliyor, vur. Ha.
Şurada.
Düşmüş.
Solladı.
Geliyor bu tarafa. Helal. Gel, soldan geldi. Öldürdün mü?
Şu, birini öldürdüm.
Ha, düş.
Şurada. Soldaki düştü. Kırmızıdaki.
Oy. Bak.
Geliyor.
Helal.
Şu taş. Şu taş da diğeri de.
Araba geliyor.
Öl lan.
Koştu. Canaz, canaz, canaz. Helal. Dur uzaklaşma da patla ya. Geçti. Şu evin arkasında ya. Adamlar sabahtan beri sıkıyor. Oraya niye gösteriyorsun? Beni düşürdüler. Şurada adam gel. Tamam gel buradakini candas. Tut beni, tut beni, tut beni. Dış duvar, dış duvar, dış duvar. Çıktım vurdun.